Altcoin piyasasında artık yavaş yavaş dikkat çeken hareketler yaşanıyor. Teknik göstergeler, piyasa verileri ve önümüzdeki haberler bir yükselişin sinyallerini veriyor olabilir mi? Bu videoda son gelişmeleri detaylı bir şekilde analiz edeceğiz. Ve yükseliş öncesi kritik eşiğe mi geldik sorusuna cevap arayacağız. Videoya başlamadan önce her zamanki küçük ricamızı tekrarlayalım. Sadece iki saniyenizi ayırarak kanalıma abone olursanız ve video beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız bana ciddi anlamda destek vermiş olursunuz. İlk önce bütün piyasaları yakından ilgilendiren Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump ile yine Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası yani Fed'in Başkanı Powell arasındaki gerginlikle başlayalım. Çünkü Trump yine Powell'a yüklendi. Trump, Powell'ın seçim dönemleri dışında faiz konusunda her zaman geç kaldığını belirterek Powell'ın faiz oranlarını düşürmemesi halinde ekonomide yavaşlama olabileceğini iddia etti. Şüphesiz ki Trump'ın bu son çıkışı Powell üzerindeki baskıların bir miktarda artmasına neden oldu. Ancak burada yavaş yavaş tartışılan konu acaba Trump Powell'ı görevden alacak mı, kaba tabirle kovacak mı? Peki Trump'ın gerçekten böyle bir yetkisi var mı? Yani Amerika Birleşik Devletleri Başkanı, Fed Başkanı kovabilir mi? Kimi görüşlere göre böyle bir yetki yok. Çünkü çok agresif bir sebep gösterilmeden Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Fed Başkanı'nı kaba tabirle kovamaz. Ancak bunun karşıt bir görüşü de var. Çünkü özellikle son gelen enflasyon datalarının beklentilerin de altına düşük gelmesine rağmen Fed'in faiz indirim sürecinde geç kaldığını düşünenler bunu bir sebep olarak görüyor Fed Başkanı'nın kovulmasıyla ilgili. Bir başka görüş ise Fed Başkanı'nın seçme yetkisi A B D Başkanı'ndaysa görevden alma yetkisi de A B D Başkanı'nda olabilir görüşü. Peki Amerikan Merkez Bankası Fed nasıl bir yapıya sahip? Fed yirmi üç Aralık bin dokuz yüz on üçte Wilson tarafından Federal Reserve yasası kapsamında kurulan A B D'nin Merkez Bankası. Sistem bağımsız bir devlet kurumu olarak Washington D C merkezi yönetiminden ve on iki bölgesel sistem bankasından oluşuyor. Bu tanımda dikkat çeken en kritik nokta Fed'in bağımsız bir devlet kurumu olması. Şimdi bu konular, buraya kadar anlattıklarımız biraz da Amerika Birleşik Devletleri'nin kendi iç yasalarıyla alakalı bir durum. Bizi daha çok ilgilendiren konu ise acaba Trump Powell'ı görevden alırsa piyasa bundan nasıl etkilenir? Benim kişisel kanaatim Fed Başkanı Powell'ı faizlerin indirilmesi yönünde bir engel olan gören yatırımcılar başkanın görevden alınmasıyla beraber bu engelin kalktığını düşünerek pozitif bir algıya sahip olabilir. Ancak bağımsız bir devlet kurumuna Trump'ın yapacağı bu hamle ilerisi için çok ciddi güven sorununa neden olabilir. Eğer Trump bu hamleyi yaparsa bu en çok altın piyasasına yarar. Zaten bu konuda benzer bir yorumu da Chicago Fed Başkanı Goolsbee yaptı. Goolsbee, Fed bağımsızlığına yönelik tehdide karşı Trump yönetimini uyararak Fed'in bağımsızlığına zarar gelmesi durumunda daha yüksek enflasyon ve daha kötü istihdam piyasası olacağını belirtti. Fed'in önümüzdeki dönemki faiz toplantıları ile ilgili şu hatırlatmayı da yapalım.
Piyasa şu an yedi Mayıs toplantısında bir faiz indirimi beklemiyor. Bu konudaki beklenti ağırlıklı olarak on sekiz Haziran'da yapılacak toplantıda. Şüphesiz ki bu gelişmeler en fazla altın fiyatları üzerinde pozitif etki yaptı. Altın fiyatları geçtiğimiz hafta üç bin dört yüz dolar seviyesinin üzerine çıkarak yeni bir rekor tazeledi. Altın fiyatlarındaki teknik görünüme de şöyle kısaca bir bakalım. Şu anda yükseliş kanalı içerisinde hareket ediyor ve yükseliş kanalının üst bandını şu anda test eden bir altın fiyatı var. üç bin dört yüz kırk üç dolar seviyesinde. O yüzden altın fiyatlarında bir miktar belki düzeltme hareketi gerçekleşebilir. Olası düzeltme hareketinde de eğer teknik analiz çalışırsa üç bin iki yüz üç bin üç yüz dolar bandına doğru bir düzeltme ihtimali üzerinde durabiliriz biz altın fiyatlarında. Ancak şunu söylemekte fayda var. Amerika Birleşik Devletleri ve Çin ticaret savaşında anlaşmadığı sürece Amerika Birleşik Devletleri, daha doğrusu Trump seksen ülkeye uğradığı gümrük tarifelerinde iyileştirmeye gitmediği sürece, bunun yanında Fed faiz indirim rotasına tekrar girmediği sürece altından çıkmak için işin açığı çok fazla bir sebep yok. Zira altın fiyatlarında teknik analizin gerekliliği ufak da olsa düzeltmeler olacaktır. Ancak şu anda altın tarafında ana trendin yukarı olduğunu çok net bir şekilde söyleyebiliriz. Piyasayı ilgilendiren bir başka gelişme ise Mantra Token'la ilgili. Biliyorsunuz Mantra Token geçtiğimiz hafta çok sert bir düşüşle tek kalemde sadece yüzde doksan oranında geri çekilme yaşamıştı. Ve Mantra yüzde doksanlık sert düşüşün ardından tokenları yakma planını duyurdu. Mantra, O M tokenlarının toplam arzının yüzde on altı nokta beşini yani üç yüz milyon token'ı yakmayı planlıyor. Bu yakım işlemi staking ödüllerini arttırmayı hedefliyor ve kurucusu Mulin'e ait yüz elli milyon token'ı kapsıyor. Burn işlemi yani yakma işlemi O M token'ın değerinin yüzde doksan düşmesinin ardından yatırımcı güvenini arttırmayı amaçlıyor. Proje sahiplerinin tabii ki token'a sahip çıkması, en azından böyle bir düşüşün ardından sahip çıkması güzel. Ancak gönül ister ki bu tür olaylar yaşanmadan gerçek anlamda sahip çıksınlar. Piyasaları ilgilendiren bu gelişmelerin sonrasında gelelim videomuzun ana konusuna, altcoin'lerdeki olası yükseliş evresine. Biliyorsunuz altcoin'ler için bu kanalın bir mottosu var. O da eğer altcoin'lerde bir hareket olacaksa ilk önce liderin gitmesi lazım. Yani Ethereum'un gitmesi lazım. Altcoin'ler gidecekse İlk önce Ethereum gidecek. Bu sebeple altcoin analizi yaparken bizim ilk baktığımız grafiklerden bir tanesi, ilk araştırdığımız konulardan bir tanesi Ethereum ve Ethereum dolar paritesi. Ve Ethereum tarafında da son haberler ve gelişmeler önümüzdeki Mayıs ayının oldukça hareketli geçebileceğine yönelik bize sinyaller veriyor. Bu da doğal olarak altcoin'lerle ilgili beklentimizi bir miktar daha ısındırıyor. Ethereum'la ilgili ilk gelişme geçtiğimiz hafta Ethereum Vakfı'ndan yapılan bir duyuruyla hayata geçirildi. Ethereum Vakfı Wang ve Stanczak'i eş icra direktörü olarak atadı. Değişim işbirliğini arttırmak için ortaklık liderlik modeli getiriyor. Ethereum kanalındaki ikinci önemli gelişme ise Vitalik Buterin'in yaptığı açıklamalar.
Buterin, Ethereum için yaşanan teknik darboğazları çözeceğine ve çok ciddi bir verimlilik artışı sağlayacağını öne sürdüğü yeni bir öneri getirdi. Buterin bu öneriyi radikal olarak nitelendirdi. Buna göre Buterin, akıllı sözleşmelerin derlenmiş halini temsil eden ve E V M'nin anlayabileceği makine benzeri kodun açık kaynaklı R I S C V mimarisiyle değiştirilmesi gerektiğini öne sürüyor. Ethereum kanadındaki bir başka gelişme ise yine Buterin kaynaklı. Buterin uzun vadeli inovasyona daha fazla odaklanmak için günlük koordinasyon ve kriz müdahale görevlerinden ayrılıyor. Yaşanan bu gelişmelerle Ethereum Vakfı aslında üç temel konuya odaklanacakmış gibi gözüküyor. Yani dikkat ederseniz Ethereum kanadında son dönemde hiç görmediğimiz kadar çok fazla hareketlilik var. Eminim ki Ethereum fiyatının bu seviyelere gelmesi ve bu seviyelerden bir türlü yatırımcıları memnun edecek seviyelere yükselememesi Ethereum Vakfı ve Ethereum kurucularını ciddi anlamda harekete geçirmeye itti. Bunlar aslında son derece olumlu gelişmeler. Bunun dışında sadece Ethereum değil, altcoin'lerin tamamını yakından ilgilendiren önemli bir gelişme daha yaşandı. Biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri Donald Trump S E C Başkanlığı görevine Paul Atkins'i önermişti. Ve Paul Atkins yemin ederek görevine başladı. Atkins'in masasında karar bekleyen kripto ile ilişkili yetmiş iki ayrı spot E T F başvurusu bulunuyor. Oldukça fazla sayıda ve farklı şirketler tarafından yapılan bu başvurular on yedi altcoin'i kapsıyor. Bunlar X R P, Litecoin, Solana, Dogecoin, Cardano, Hedera, Polkadot, AVAX, I X L, Sui, Aptos, Pengu, Trumpcoin, Melania Coin, Bonk, Binance Coin ve Link. Dikkat ederseniz son gelişmeler Bitcoin'den daha fazla altcoin cephesini ilgilendiren gelişmeler olarak karşımıza çıkıyor. Özellikle Trump'ın S E C başkanı olarak aday gösterdiği Atkins'in göreve başlaması aslında bu sürecin resmi olarak da başladığını gösteriyor bize. Ve altcoin'in lideri Ethereum'u ilgilendiren en önemli gelişmelerden bir tanesi de Pectra güncellemesi. Pectra'nın Ethereum'a entegre edilmesinin ardından hız, efektiflik, güvenlik ve merkeziyetsizlik alanlarında önemli gelişmeler vaat ediyor. Güncelleme iki bin yirmi beş Şubat ve Mart ayında yapılacak ancak bazı sorunlar sebebiyle iki bin yirmi beş Mayıs ayına ertelendi. Ve biliyorsunuz başka bir konu daha var. S E C'nin Ethereum Stake E T F'lerini onaylayacak olması. İşte bütün bu gelişmeler altcoin'lerin Mayıs ayıyla beraber biraz daha hareketli bir sezona girmesini sağlayabilir. Bu arada Bybit T R'nin bir etkinliğinden bahsetmek istiyorum size. Bybit T R yeni kullanıcılara özel Türk Lirası yatırma şöleni etkinliği başlattı. Etkinlik on yedi Nisan iki bin yirmi beş ile on sekiz Nisan iki bin yirmi beş tarihleri arasında geçerli olacak. Ve şu anda videoyu çektiğimiz dakikalar itibariyle elli yedi günlük bir süreç var bu etkinliğe katılmak için. Tüm bankalardan Türk lirası yatırarak katılabileceğiniz bu etkinlikte Tether ödüllerini topluyorsunuz ya da V I P denemesi kazanıyorsunuz. Bu etkinliğe katılmak için gerekli linki videonun açıklama bölümüne bırakıyorum. Bu gelişmeler sonrasında biraz da isterseniz teknik verilere bakalım ve Ethereum dolar paritesiyle başlayalım. Ethereum'da bin üç yüz bin dört yüz dolar bandı artık kuvvetli bir destek bölgesi. Dediğimiz gibi çok ekstra bir gelişme olmadıkça şu sarıyla gösterdiğimiz bölgenin altına Ethereum'da çok fazla fiyatlanmanın olmasını beklemiyorum ben.
Şu anda ana trendimiz hala düşüş yönünde ve düşüş yönündeki bu trendin kırılabilmesi için bin dokuz yüz yetmiş iki dolar seviyesinde de denk gelen bu trendin direnç noktası kırılması gerekiyor. Ancak biz bu trendin kırıldığını iki bin yüz on dokuz dolar seviyesine gö-, denk gelen bu maviyle gösterdiğimiz yatay direncin kırılmasıyla anlayacağız. Bu trendin üzerine çıksak bile iki bin yüz on dokuz dolar seviyesi kırılmadan Ethereum'da kırıldığının teyidini alamayacağız. Ve gelelim Ethereum'un Bitcoin'e karşı gücünü gösteren Ethereum Bitcoin paritesi grafiğine. Şimdi bu grafikte de sıfır virgül sıfır on yedi seviyesinde bir destek noktamız vardı. Bu destek noktasından milimetrik bir şekilde tepki aldı Ethereum. Önümüzde haftalık grafik açık bu arada. Şimdi Ethereum'un yavaş yavaş artık güçlenmeye çalışmaya başlaması gerektiği noktalardayız. Çünkü bu noktaların altında artık sıfır nokta sıfır on altı seviyeleri var ki bu seviyelerin altında çok fazla Ethereum Bitcoin paritesi olma ihtimali düşük. Çünkü şu anda özellikle iki bin on dokuzda verilen dip noktalarının test edildiğini görüyoruz Ethereum Bitcoin paritesinde. Buradan bir yükseliş hareketi beklenebilir. Bu yükseliş hareketinde sıfır virgül sıfır on dokuz seviyesi ilk direnç noktası, üzerinde ise sıfır nokta sıfır yirmi iki seviyeleri var. Eğer Ethereum'da bu beklediğimiz hareketler gerçekleşirse, yani Ethereum Bitcoin paritesinde, altcoin'lerde de bu yukarı hareketi tetikleyebilecek öneme sahip. Ve gelelim bizim son dönemde en fazla baktığımız grafiklerden birisi olan Tether dominansı. Tether dominansı on dokuz Ocak'tan beri bu sarıyla gösterdiğimiz yükseliş trendi üzerinde hareket ediyordu. Bu yükseliş trendinin destek noktası beş nokta kırk yedi seviyesindeydi ve Tether dominansında şu anda rakamlar beş nokta yüzde beş nokta on altı seviyesinde gerçekleşiyor. Bir ara desteğimiz var yüzde beş nokta sıfır beş, kabaca yüzde beş seviyesinde. Bu desteğin de altına gelinmesi durumunda Tether dominansında altcoin'lerle beraber kripto para piyasasında artık yatırımcıların ellerindeki Tether'e bozdurarak alım isteği yönünde kripto para birimlerine yöneldiğini söyleyebiliriz. Bu da işte altcoin'lerde ve Bitcoin'de yukarı yönlü hareketi tetikleyebilir. Bizim için asıl önemli nokta burası dört nokta elli iki dört nokta yetmiş seviyesi. Ancak yüzde beş seviyesinin altında artık Tether dominansı görme ihtimali üzerinde durmamız gerekiyor bizim. Yani işin özü diyebiliriz ki aslında teknik göstergeler ve piyasa verileri ve bundan daha da önemlisi son yaşanan gelişmeler artık altcoin'ler cephesindeki o çok kabus dolu günlerin yavaş yavaş geride kalmaya başladığını gösteriyor. Bir yükseliş hareketi beklenebilir ancak bu yükseliş hareketi bu düşüşün bir tepkisi mi olur yoksa yatırımcıların gerçekten istediği boğa piyasası mı olur? Bunu işte biraz zaman belirleyecek. Neden zaman belirleyecek diyoruz? Çünkü kripto para piyasası şu tarihe kadar, yani on iki on üç sene boyunca döngülere göre hareket etti. Biz de zaten analizlerimizi, yorumlarımızı bu döngülere göre yaptık. Ancak Trump'ın Amerika Birleşik Devletleri Başkanı olduktan sonraki kripto para piyasası ile ilgili tavırları, daha doğrusu finans piyasaları, küresel piyasalarla ilgili tavırları, bunun dışında spot Bitcoin ve spot Ethereum E T F'leriyle beraber kurumsal yatırımcıların fazla fazla söz sahibi olması bu piyasada bu döngülerin bir miktar kırılmasına, kısmi olarak ötelenmesine neden oldu. Bu sebeple artık kademe kademe gitmekte fayda var. Bunu bir yatırım tavsiyesi olarak kesinlikle anlamayın. Ancak şu anki göstergeler, veriler önümüzdeki süreç için altcoin'lerde yukarı yönlü hareketler üzerinde durmamız gerektiğini gösteriyor bize. Ancak az önce de söylediğim gibi bu hareketlerin kalıcı bir yükseliş trendine dönüşebilmesi için Bazı seviyelerin aşılması, bazı gelişmelerin olması lazım. Ethereum tarafında iki yüz günlük hareketli ortalama seviyesinin kırılması şart. Bu teknik açıdan. Onun dışında Amerika Birleşik Devletleri'nin uyguladığı gümrük tarifelerinin oluşturduğu ticaret savaşlarının ortadan kalktığını görmemiz şart. Fed'in artık faiz indirim rotasına gerçekten girdiğini teyidini almamız gerekiyor. Şu an yavaş yavaş altcoin'lerin zemini oluşturuluyor gibi. Ancak bu iki gelişmenin önümüzdeki dönemde bu zemini desteklemesi gerekiyor ki biz gerçekten ciddi anlamda bir yükseliş hareketi görelim. Şimdi az önce döngüsel verilerden bahsettik. Döngüsel verilerin ötelendiği iyimserliği altındayız biz. Dikkat ederseniz döngüsel verilerde kripto para piyasasında altcoin boğası hep yılın son çeyreklerinde gerçekleşmiş. Benim kişisel tahminim. Şimdi yaz dönemine giriyoruz. Bir miktar daha sakin bir döneme girmiş olabiliriz kripto para piyasasında ve finans piyasalarında. Ancak bu sakinlik bana göre biraz daha iyimserliğin tabanının oluşturulduğu bir dönem olacak. Sonrasında ise tekrar analizimize bakacağız. Dediğim gibi yatırım tavsiyesi değil bu. Ancak benim tahminim özellikle iki bin yirmi beşin Ağustos Eylül'ünden sonra artık kripto para piyasasında ciddi hareketlerin olması yönünde çok öngöremediğimiz bir gelişme olmadığı takdirde diyelim ve artık yavaş yavaş videomuzu sonlandıralım. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız ve videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız bana ciddi anlamda destek vermiş olursunuz. Bir sonraki videoda bambaşka yemyeşil bir tabloyla karşılaşmak dileğiyle. Hoşçakalın. Şimdilik hoşçakalın.